Merhaba çocuklar, çamurlarımızı bir kere size anlatacağız.
Çamuru nasıl yaptınız?
Böyle yaptık. İçine kum koy. Şöyle.
Evet.
Böyle ben pasta yaptım mesela.
Pasta.
Ben de şöyle bir pasta. Üzerine de kumlar dökeceğim. Ben kum, bir sürü şey koyacağım ben.
Yaş pastası yapıyorsunuz.
Evet.
Kimin doğum günü?
Dedemin doğum günü.
Dedenin, tamam.
Bak ben buldum.
Hı.
Zaten yeni taktık atacağım. Sen nereye gidiyorsun? Ben gidiyorum. Üstüme gene geldi ya. Hira. Sohbet gibi biraz. Bir kere biliyorsun ben Şehmuz abiyi gördüm ha. Bir tane adamla konuşuyordu camda öyle. Arkadaşlar. Ay çok iyi. Arkadaşlar.
Aldım kaldım Arkadaşlar kaldım.
Sizi unuttu arkadaşlar. Bağırma sen çocuğum.
Ben sizi unuttum galiba.
Unutmuşsun. Yenge, yenge evsi koyuyor. Aman böyle yapacağım.
Ay, o çamurla neler yaptınız. Amine teyze görse sizi gebertir.
Gebertemez ki, biz kaçarız.
Evet.
Hayır, onu üstüne veririz. Pasta ona verip kaçarız. Evet, sonra bayılır.
Evet.
Ne alaka? Bayılır işte. Ne alaka yani? Biz iksir yapmıyoruz ya. Biz kendimize pasta yapıyoruz.
Evet.